Herkese merhabalar. Bugün Bahar Sağlık Lisesi olarak öğrencilerimizin sosyal duygusal gelişimlerini desteklemek adına akran zorbalığı konusunu ele alacağız. Akran zorbalığı bir veya birkaç öğrencinin aralarındaki güç dengesizliğine bağlı olarak diğer öğrencilere bilerek, isteyerek, tekrarlayıcı ve sürekli bir biçimde zarar verme davranışı olarak tanımlanmaktadır. Bizler akran zorbalığı davranışını fiziksel zorbalık, sözel zorbalık, sosyal zorbalık ve sanal zorbalık olmak üzere dört ayrı başlıkta ele almaktayız. Akran zorbalığı ile ilgili yapılan çalışmalar göz önüne alındığında lise düzeyinde her 4 öğrenciden birinin zorbalığa maruz kaldığı, her 6 öğrenciden birinin ise zorbalık yaptığı tespit edilmiştir. Bu bağlamda akran zorbalığıyla başa çıkmada öğretmenlerimizin gözlemlerinin ve dikkatlerinin yanı sıra velilerimizin de öğrencilerimizle güvene dayalı bir iletişim kurmalarının, öğrencilerimizin davranışlarını sık sık değerlendirmelerinin önemli bir etken olacağı düşünülmektedir. Öğrencilerimiz bizim geleceğimiz. Geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım. Baharda sağlıkla kalın.